Halı silkelermiş.
Öbür tarafa geliyor.
Cumhuriyetimizin 100. yılında birçok kişiye nasip olmayacak bir etkinlik bu, bir şeref bu.
Sevgili öğrenciler, an itibariyle bayrak yürüyüşümüz başlamıştır, arz ederim.
Yavaş işte Selo.
Biraz oraya git Ahmet, biraz oraya.
Karşımızda bayrak var ama.
Burada bayrak var artık.
Kıymetli misafirlerimiz, sevgili gençler, şu anda elimizde tuttuğumuz bayrak 47 metreye 67 metre boyutlarında, 600 kilo ağırlığında en büyük, dünyanın en büyük Türk bayrağı olarak tarihe geçti. Hepimiz şu anda buna şahitlik ediyoruz.
Evet.
Sayın Valimiz, kıymetli eşleri hanımefendi ve kıymetli misafirlerimizle
Bırak sen bana. Haydi.
Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir gün. Biraz önce gördüğünüz gibi gençlerimiz dünyanın en büyük bayrağını 47 metreye 67 metre olan yani 3000 metrekare alanı kapsayacak Türk bayrağını güzel bir şekilde dalgalandırdılar. Şimdi bayrağımızı usulüne uygun bir şekilde katlıyorlar ve birazdan 100 metrelik bayraklarla Ihlara Vadisi'ne ineceğiz. Ve orada hep birlikte bayrak şiirini okuyacağız. Daha sonra da Selime'de, Selime Katedrali'nin yanında beraber kahvaltı yapacağız. Mehmet Bey'in de dediği gibi hakikaten gençler bizden daha ileride. Onun için gençlerle aynı hizada olmamız gerekiyor. Bu sebeple de bugün Aksaraylı gençlerimiz alanı doldurdular. Bizim amacımız şuydu, bir farkındalık oluşturmak, bir güzellik oluşturmak. Gençler de bu güzelliğe ortak oldular. Ben emek veren bütün arkadaşlarıma, gençlere, öğretmenlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu şunu gösteriyor. Bizler kendi değerini, kültürünü, medeniyetini, tarihini bilecek. Çünkü bugünü yaşıyorsak geçmişi de mutlak surette bilmemiz gerekiyor. Biz bu değerlerimizi bileceğiz ve gelecek kuşaklara da bunu güzel bir şekilde aktaracağız. Bugün burada hakikaten çok güzel bir tablo var. Ben bu tabloyu oluşturan bütün arkadaşlarıma ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Güzel Sanatlar Lisesi'ndeyim, 10. sınıf. Müzik bölümündeyim. Öncelikle harika bir yürüyüş. Gerçekten çok pozitif enerji yayıyorum şu an. Yürümek falan çok iyi geldi. Sağlık, neşe, her şey mükemmel.
Biz de bayrak salladık. Gerçekten çok gurur vericiydi. Yani çok gururlandık.